Aynen, görüyorsunuz mu? Burada örümcek adam ve Venom'un labirenti var. Şimdi labirentlere girerek hangisinin en zorlu olduğunu göreceğiz. Bakalım hangisi zorlu. Allah'ım yarabbim, vallahi bu labirentler çok korkutucu. Aynen, hangisine girek oğlum?
Venom, Venom.
Tamam o zaman Venom'a girelim. Hadi bakalım bismillah. Görüyorsunuz burada da Venom'un sandığı var. Bakalım ne çıkacak. Aa, bu ne böyle vallahi taramalı silah çıktı, çok iyi. Oğlum al silahları. Ana elması çok iyi oldu vallahi. Ulan Venom işini bitireceğiz. Oğlum bak beni dinle. Bu Venom'ların vallahi ne yapacağı belli değil. O yüzden gördüğünü vur, tamam mı?
Sen merak etme mama, o iş bende. Dur canım arkadaşım, neden hala videomuzu beğenmedin? Neden hala kanalımıza abone olmadın? Bak bizi çok üzüyorsun. <laughs> Videolarımıza çok uğraşıyoruz. Lütfen emeğimizi karşılığını vermeyi unutmayın. Haydi videoyu devam edebiliriz.
İyi bakalım. Ana burada birazcık canımız yanacak. Aa! Oğlum dikkatli gel. Sizin burada ne işiniz var? Alın size. Venom'un labirentinden çıkın.
Asla çıkmayacağız, duydun mu?
Oğlum zaten o ölü, ölüleri duyamaz. Yani git takip et. Ulan Venom, bize Venom'un yerini söyle. Venom benim.
Ay seni de.
Tamam oğlum tamam. Şimdi bakalım labirentin neresine gitmemiz gerek. Galiba buradan dediğimde yok, burası kapalı yol. Aynen Venom dur. Durmak yok. Demek öyle ha. Aynen bu Venomlar vallahi çıldırmış oğlum. Aynen şimdi. Buradan devam edeceğim. Bakalım burada da Venom var la, dursana. Durmayacağım.
Mama bu Venomlar vallahi keriz.
Vallahi keriz oldukları kesin, Allah'ım yarabbim. Venomlar. Burada mısınız? Ana burada vallahi sana da. Ana burası kapalı yol oğlum, gel gel. Geri dönmeliyiz, hızlı ol.
Tam arkandayım ama geldim.
Aferin sana. Sakın kaybolayım deme Allah. Burada da Venom varmış. Ana sıkıştım lan, ne oluyor diyorum. Hüf hüf hüf.
Ölmeyeceksin mama.
Hüf hüf. Tamam söndük. Allah'ım yarabbim. Çok dikkatli olmalıyız. Aha da bir tane daha Venom. Onun da işi bitti. Aha da labirentin sonuna geldik. Ana görüyorsunuz valla burada lazerler var galiba. Bu lazerlerden atlayacağız oğlum, dursana.
Mama baksana, burada bir geçit var.
Lan ne geçidi oğlum, lazer bunlar.
Gidiyorum mama ben.
Allah'ım yarabbim niye gittin de orada geçit falan yoktu. Ya da belki de vardır. Hani ben de gidiyorum. Oğlum burası nereye gidiyor?
Mama vallahi silahını indi tut her an Venom çıkabilir.
Haklısın. Ana. Dikkatli olmamız gerekiyor. Allah Venom'lar durun. Asla durmayacağız. Kardeşlerimizin intikamını alacağız sizden. Alın size. Siz demek Venomlarımı öldürürsünüz. Öldüreceğim sizi.
Demek sen bizi öldüreceksin ha, sana neye sıkıştım.
Oğlum çıksana oradan. Allah'ım yarabbim vallahi Venom öldürdük. Örümcek adam hepinizi yok edecek.
Mama baksana bir sürü ödül düştü Venom'dan.
Oğlum sen ödülleri boş ver. Venom'un ne dediğini duydun mu? Örümcek adam hepimizi yok edecekmiş. Ana onu yok etmesine asla izin vermem. Oğlum ödülleri topla.
Topla mama topla, anamın bir jet buldum buradan.
Ana jeti aldın, minigun'ımı da aldım. Güzel.
Mama minigun'un mermisi nerede?
Oğlum dur unutmuşum. Aha da minigun'ın mermisi. O ne öyle, orada bir şey var.
Dokunma mama ona, zehirli.
Ne zehirlisi oğlum, not bu sadece. Dur bir okuyalım ne yazıyor. Örümcek adam hakkında bilmediğiniz çok şey var. Dünyanızı yok edecek, zamanında asla yetişemeyeceksiniz mi?
Allah mama, örümcek adam öldürecek mi bizi? <laughs>
Yok be oğlum, ne ödünmesi, koş. Örümcek adamın labirentine yetişmemiz gerekiyor Allah. He, sonunda vallahi Venom'un labirentinden çıktık. Görüyorsunuz burada Venom'dan minigun çıktı. Allah vallahi çok fena tarıyor Allah.
Tırrrr.
Oğlum dursana. Ana bana bir daha sıkma. Burada da görüyorsunuz Venom'dan jet çıkıyor. Allah. Oğlum binsene jeti.
Bir tur süreyim mi?
Oğlum sürme ana, senin daha uçak ehliyetin yok, in bakayım ondan. Ana görüyorsunuz burada da siyah Ferrari var. Abo tam da Venom'un renginden. Oğlum dur sürme.
Alayım mı seni fıstık?
Fıstık mı? Ne fıstığı la?
Fıstık sensin.
Oğlum deliydim mi lan senin o arabadan, Allah'ım yarabbim beni bir de fıstık yaptı. Oğlum şimdi bu silahları ve bu zırhları at buraya. Minigun dursun. Ana minigun'ın mermisini attım yanlışlıkla, dur. Allah'ım yarabbim minigun'ı alacağım diye vallahi hepsini attım görüyorsunuz. Tamamdır. Doğru olanları şimdilik attım, güzel.
Bakalım örümcek adamın sandığından neler çıkıyor? Bu silah ve askeri zırh. Bakalım bu zırh yakışacak mı bizi? Ana görüyorsunuz valla tam asker olduk.
Hadi mama zamanımız az. Örümcek adamın labirentine girelim.
Tamam oğlum tamam ana sakin ol. Eline minigun al. Allah örümcek adam.
Burayı asla göremezsiniz. Patlayacak.
Anne patlayacak mı, ne patlayacak?
Oğlum bunlar blöf yapıyor. Ana hiçbir şey patladığı yok. Allah ne oluyor ana? Allah geri çık geri çık.
Mama lazerin olduğunu fark etmedin mi?
Yok oğlum vallahi fark etmedim. Tamamdır geçtik valla. Ana burada örümcek adam var. Al sana da. Oğlum git takip et. Ana bu ne böyle?
Anne boşluklarda lazer var mama takılma sakın. Ana takıldım ben.
Ana kurtaracağım da seni. Ana ne oluyor?
Mama dikkatli ol.
Tamam tamam dikkatliyim Allah. Tamamdır. Ama ben gene sıkıştım, ne oluyor?
Örümcek adam patlat.
Patlatma. Oğlum bunlar habire patlat diyor. Neyi patlatıyorlar la?
Bilmiyorum ki mama benden bir şey patlayacak gibi.
Arkadaşlar sizce en tehlikeli labirent hangisi? Venom diyenler yoruma bir yazsın.
Örümcek adam diyenler de iki yazsın arkadaşlar iki.
Aynen öyle arkadaşlar. Vallahi yoruma yazın, yorumlarınızı okuyoruz. Hadi bakalım şimdi ne patlayacaksa onu çözelim oğlum. Ana bu da örümcek adam var. Ana bu da yok oldu vallahi.
Mama dur yanarsın.
Oğlum zaten yandım. Ana ne oluyor la? Ne oluyor la, ikiz niye bağırıyor? <laughs> Allah'ım yarabbim iyice ortam gerginleşti. Ana bu ne böyle? Oğlum sen Kara Murat mısın ana? Hiç öyle atlanır mı oradan?
Mama sen de galiba 7. padişahın torunusun.
<laughs> Evet biraz öyle sayılabilirim, görüyorsunuz valla. 10 kattan aşağıya atladık. Ana bu ne böyle? Vagon çıktı. Ana bu vagonları ne yapacağız?
Mama vagonunu koy oraya.
Ana sen niye vagonunu dışarıya çıkardın? Tekrar koy.
Tamam koyuyorum mama hadi.
Hadi bakalım atla vagona. Allah gidiyorum vallahi nasıl sıkıştım ben buradan, ne oluyor bu tahtaların geliyor.
Mama kır onları Kıy.
Aynen ben ne yapıyorum lan, ne oluyor lan orada?
Gelin buraya gelin. Yok olacaksınız.
Allah mama her yerde örümcek adam var.
Tamam oğlum tamam, sakin olana ne oluyor?
Patlayacaksınız.
Ne patlaması lan? Ana sabahtan beri patlayacağınız diyor ana, o ne leyli?
Allah atom bombası.
Öleceksiniz, pes edin. Aa! Patlamaya hazır olun.
Allah'ım yarabbim bu sesler de ne?
Mama bombadan sesler geliyor.
Allah ödülleri topla, ödülleri topla. Kaçmaya hazırlanıyoruz. Kaç dakikamız var? 1,5 dakika. Ulan örümcek adam durdu şu bombayı.
Asla durdurmayacağım.
Demek öyle ha. Ana 1 dakika 25 saniye. Oğlum kaç.
Kaç mama kaç, vallahi dünya yok olacak.
Hayır oğlum yok olmayacak. Gel. Tamamdır. Merdivene ulaştık. Ana sesler şiddetlenmeye başladı.
Ölmeyeceğiz mama, ölmeyeceğiz.
İnşallah oğlum inşallah. Ana nereye gidiyorum lan ben ana? Valla şaşırdım.
Patlamaya son 35 saniye. 2, 1.
Allah'ım yarabbim bu patlamada nedir böyle? Ana oğlum kaç.
Nereye kaçacağız mama, patladı işte, dünya yok oldu.
<laughs> Bu nasıl olur? Dünyayı kurtaramadık. <laughs> Bu ne lan böyle? <laughs>
<laughs> Mama şimdi ne yapacağız?
Oğlum artık yapacak bir şey yok. Dünya yok oldu. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.